Herkese selamlar, herkese merhabalar. Sevgili dostlarım, hepiniz kursumuzun, eğitimimizin ilk teorik dersine hoş geldiniz. Belki aklınızda şöyle bir soru uyanıyor olabilir. Hemen kodlamaya ve modellere biz geçmeyecek miyiz? Cevabım evet, geçeceğiz ama gerçekten alanında uzman ve ne yaptığını bilen bir insan olarak geçeceğiz arkadaşlar. Peki, alanında uzman ve ne yaptığını bilen bir kişiyi diğerlerinden ayıran şey ne? Sadece yetenekli olması mı? Hayır. Disiplin ve strateji sahibi olması arkadaşlar. İşte bir yapay zeka, bir veri bilimi, bir makine öğrenmesi projesinde başarısızlıkla başarı arasındaki ince çizgi tam olarak bu arkadaşlar. Sağlam bir strateji ve bir yol haritasına sahip olmak. Plansız bir şekilde bir projeye başlamak aslında pusulasız bir şekilde okyanusa açılmakla aynı şey diye düşünebilirsiniz. Nereye gideceğinizi bilemezsiniz. Kaynaklarınızı, işte bu kaynaklar zaman ve enerjiniz, paranız gibi düşünebilirsiniz. Bunları boşa harcarsınız ve çok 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 büyük ihtimalle projeniz ya başarısız olur ya da kimsenin gerçekten hiçbir işine yaramayan bir sonuçla biter arkadaşlar. Şimdi biz bu derste bir yapay zeka, makine öğrenmesi ya da veri bilimi artık bir projede bizim projemizin pusulası olacak sektör standartı bir metodoloji öğreneceğiz. CRISP-D M metodolojisi arkadaşlar. Yani veri madenciliği için sektörler arası standart süreç gibi düşünebilirsiniz burayı. Şimdi bu süreç, bu metodoloji projenin her adımını öngörülebilir, yönetilebilir ve başarılı kılan bir aslında oyun planı gibi düşünebilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi devam edelim. Biz bu CRISP-D M metodolojisinin tarihine baktığımızda bin dokuz yüz doksanların sonunda geliştirilmiş olmasına rağmen hala altın bir standart olarak karşımızda duruyor. Neden mi? Şimdi birincisi sektör bağımsız bir strateji arkadaşlar bu. İsterseniz finansta kredi riski tahminleyin, isterseniz sağlıkta hastalık teşhisi yapın veya parakende sektöründe müşteri kaybını önleyin. CRISP-D M her alanda çalışıyor arkadaşlar. O yüzden bunu öğrenmeniz hangi sektörde olursanız olun yaptığınız işe uyarlayabilmeniz anlamına geliyor. Uygulama bağımsız bir yapıya sahip. Belirli bir teknolojiye ya da bir araca bağlı değil. İsterseniz Python kullanın, isterseniz R kullanın, isterseniz başka bir araç kullanın. Hiç önemli değil. Prensipler tamamen aynı arkadaşlar.
Üçüncüsü, iş odaklı bir yapıya sahip. En temel ve en önemli bence özelliği bu. Teknoloji ya da algoritma ile değil, iş problemini çözmekle başlıyor. Buradaki mantık tamamen bu arkadaşlar. Bu yaptığınız için işin gerçek bir değer katması için aslında garanti edici bir faktör gibi düşünebilirsiniz. Ve son olarak tekrarlamalı bir yapıya sahip, iteratif bir yapıya sahip. Şimdi bir önceki slaytta da gördüğümüz gibi bu bir döngü arkadaşlar. Bir şelale modeli gibi işte adımları bir kere yapıp bitirdiğiniz bir algoritmaya sahip değil, bir yapıya sahip değil. Sürekli geri döner ve öğrendiklerinizle önceki adımları iyileştirirsiniz buradaki süreçte. İşte bu size esneklik ve sürekli gelişim katar arkadaşlar. Şimdi bu dakikadan sonra bu gerçekten altın döngünün altı sihirli diyebileceğimiz aşamasına, derinlemesine giriş yapıyor olacağız. Ve her aşamayı kursun, eğitimin ilerleyen aşamalarında, ilerleyen bölümlerinde yaptığımız uygulamalarda da örneklerle açıklıyor olacağız arkadaşlar. Hadi e, tabii ben bu videoda da olabildiğince örnekle açıklamaya çalışacağım ve kredi risk e, skoru e, tahmini yapacağız arkadaşlar. Kredi skoru tahmini yapacağız. Orada kullanacağız. Şimdi birinci aşama işin anlaşılması kısmı arkadaşlar. İşte her şey burada başlıyor. Bu aşama projenin ruhu. Tamamen bu şekilde düşünün. Amacımız teknik bir problemi atlamadan önce işin hedeflerini ve gereksinimlerini tam anlamıyla kristal netliğinde anlamak arkadaşlar. Temel felsefemiz şu. Sonunu düşünerek başla. Şimdi bu aşamada cevaplanması gereken gerçekten kilit sorular var. Bir, işin ana hedefi nedir? Yani siz burada karı mı artırmak istiyorsunuz, riski mi azaltmak istiyorsunuz, yoksa müşteri memnuniyetini mi yükseltmek istiyorsunuz? Sizin hedefiniz ne? Bu işin ana hedefi ne? İki, bu projeyle biz hangi spesifik sorunu çözmeye çalışıyoruz? Buna cevap vermeniz lazım. Üç, projenin başarısını biz nasıl ölçeceğiz? Bakın, bu çok önemli. Teknik metriklerden, buradaki işte R M S E gibi, Mean Absolute Error gibi makine öğrenmesindeki kullanacağımız metriklerden önce iş metriklerini, K P I'ları getiriyorsunuz arkadaşlar. Yani örneğin batık kredi oranını yüzde beş azaltmak gibi düşünebilirsiniz. Sonraki aşama dört, kilit sorulardan dördüncüsü, mevcut durumumuz ne? Şu an biz bu problemi nasıl çözüyoruz veya çözemiyoruz artık. Buna bir bakmanız gerekiyor. Ve bizim projemizin kısıtları, riskleri ve varsayımları neler? İşte veri gizliliği olabilir, bütçe olabilir, zaman ol-, olabilir vesaire vesaire.
Tamam mı? Bu kilit soruları sizin cevaplıyor olmanız lazım. Bakın, bir projeye başlamadan önce bunları cevaplamadan siz o projeye başlarsanız gerçekten başarısız olursunuz. Ve bunlar size ilerleyen süreçlerde ayak bağı olmaktan başka hiçbir yola gitmez. Çünkü yolu göremezsiniz. Karanlık bir yolda ilerlemeye çalışıyorsunuz. Aslında olay tamamen bu olur. Şimdi burada da bazı görevlerimiz var. Bir, iş hedeflerini belirlemek. Paydaşlarımızla, burada iş ortakları olabilir, farklı birimler olabilir, yöneticiler olabilir. Artık her neyse. Kendiniz bireysel de yapıyor olabilirsiniz. O da farklı bir seçenek. Paydaşlarla konuşarak temel hedefleri netleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sonra durumu değerlendirmeniz lazım. Bizim mevcutta kaynaklarımız neler, kısıtlarımız ve risklerimiz neler? Bunların bir envanterini oluşturmanız lazım. Sonra veri madenciliği hedeflerini belirlemeniz lazım. Bakın, bizim planladığımız iş hedeflerini veri bilimi tarafındaki e, konuşulan dile çevirmeniz gerekiyor. Şimdi örnek vereyim burada. İşte biraz önce dediğim batık kredi oranını yüzde beş azaltmayı aslında biz şuna çevirmemiz lazım. İşte müşteri temerrüde düşme olasılığını yüksek doğrulukla tahmin eden bir regresyon modeli oluşturmak gibi bir dile çevirmeniz lazım. Ve sonrasında da son olarak ana görevinizde proje planını üretmeniz lazım arkadaşlar. Projenin adımlarını, işte zaman çizelgesini ve kullanacağınız araçları içeren bir plan hazırlamanız lazım. Şimdi kendi bu kredi risk e, skoru, kredi skoru tahmini için bir örnek vereyim burada. İşte iş hedefimiz şu. Yanlış kişilere kredi vererek oluşan finansal kaybı, yani batık krediyi azaltmak. Veri madenciliği hedefim ne? Müşteri bilgilerine dayanarak o müşteriye özel bir kredi skoru, örneğin işte bir ile on arasında bir değer olabilir, hiç önemli değil. Bunu üreten bir regresyon modeli oluşturmak, düşük skor yüksek risk anlamına gelecek ve bu kişiye daha az kredi verecek ya da vermeyecek. Başarı kriterim ne? Modelin tahminleri sayesinde yüz, işte benim buradaki müşterilerim arasında yüksek riskli olanları işaretleyeceğim ve reddedilen kredilerdeki batık oranın mevcut duruma göre yüzde on daha düşük olmasını sağlayacağım. Bu kadar. Bu kadar. Yani sürecimiz bu aslında. Çok basic bir şey ama yapmadığınız zaman gerçekten can sıkıcı oluyor. İlerleyen kısımlarda proje yaparken bu dediklerim kulaklarınızda çınlayacak arkadaşlar. Devam edelim. İş hedeflerimizi netleştirdik. Okey. Şimdi elimizde en önemli yapıya bakmamız lazım. Elimizdeki en önemli yapıya, yani ham maddeye, yani veriye odaklanmamız lazım arkadaşlar. İkinci aşamamız bu. Yani verinin anlaşılması kısmı. Veriyle ilk tanışmanız, flört etme aşamamız gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradaki temel felsefe de şu. Verini tanı, potansiyelini ve problemlerini keşfet. Bakın, Bazı kilit sorular var ki burada biz bu veriyle alakalı gerçekten neler yapabileceğimizi netleştirmiş oluyoruz kafamızda. Bazı sorular burada yöneltiyor olacağım. Bunları lütfen not alın. İlerleyen süreçlerde çok işinize yarayacak. Bir, ihtiyacımız olan veri mevcut mu? Nerede ve ben buna nasıl erişebilirim? İşte veri setinde kaç tane gözlem, yani kaç tane satır var ve kaç tane özelliği, yani kaç tane sütunu var bunların. Her bir sütunun ne anlama geliyor? Buna bakmam lazım. Veri tipleri doğru mu? Örnek veriyorum. Maaş verisinde herhangi bir datada ben metinsel bir yapı kullanmış mıyım? Ya da metin olarak gözüküyor mu? Bunlar sayısal gözükmesi lazım. Kategorik gözükmemesi lazım. Ve ilk bakışta göze çarpan veri kalitesi sorunları var mı arkadaşlar? Yani ne demek istiyorum? Eksik veriler var mı? Bariz hatalı değerler var mı? Aykırı değerler var mı? Bunlara bakmam lazım. Bunları cevaplamam lazım. Ve verideki temel istatistikler ve dağılımlar nasıl? Şimdi bunlar benim cevap vermem gereken gerçekten önemli sorular. Peki buradaki görevlerim neler? Süreci bu şekilde ilerletiyor olacağım bu arada. İlk önce veri toplama. İşte buradaki veri tabanları, dosyalar veya buradaki A P I'ler aracılığıyla veriye ilk erişimi sağlamamız gerekiyor. Daha sonra da veriyi betimlememiz lazım. Verinin hacmi ne, formatı ne, işte yapısı ne, bunu raporlamanız lazım. Ve bir sonraki aşama veriyi keşfetme aşaması arkadaşlar. E D A dediğimiz aşama. Ee, bu bölümde detaylı bir şekilde iler işleyeceğiz bu arada bu bölümü. Ee, biz basit istatistikler ve temel görselleştirmelerle aslında verinin içinde barındırmış olduğu örüntüleri keşfetmeye, ortaya çıkarmaya, verinin aslında sırlarını ortaya çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Başlayacağız burada ve veri kalitesini doğrulama. Dördüncü göreviniz. Eksik veri oranlarım neler? Benim aykırı değer oranlarım ve tutarsızlıklarım neler? Bunları belirlemeniz lazım ve belgelemeniz lazım. Bir rapor yapmanız lazım. Şimdi kendi örneğimize bakalım. Kredi skoru tahmininde müşterilerin demografik bilgilerini, işte yaş, medeni hal, işte finansal geçmişlerini, geliri neler, mevcut borçları neler, önceki kredi performansı ne gibi bir bunları içeren işte bir C S V dosyası bulduk diyelim. Sonra E D A yani keşifsel veri analizi sürecinde gelir sütununda yüzde on beş bir eksik veri olduğunu, yaş sütununda da yüzde işte beş gibi, eksi beş gibi mesela örnek vereyim, yüzde beş oranında olsun bunlar, anlamsız değerler olduğunu gördük. Mesela yaşlı bir kişinin yaşı eksi beş olmaz gibi düşünün.
Bunları keşfettik. Gelir dağılımının sağa çarpık olduğunu, yani birçok yüksek gelirli müşteri benim datamda olduğunu fark ettik ve bir sonraki aşamaya geçtik. Bakın bu kadar basit aslında yapacağımız işlem. Biliyorum anlatırken çok çok uzunmuş gibi geliyor ama yaparken gerçekten çok basit ve yapmanız gereken zorunlu bir süreç arkadaşlar. Şimdi bir sonraki aşamaya geçelim isterseniz. Bu aşama bir projenin en çok zaman, zaman alan, yani yüzde altmış, yüzde seksen gibi bir zamanını alan ama en kritik aşaması arkadaşlar. Veri hazırlama aşaması. Bakın şu cümle çok kritik. Çöp girerse çöp çıkar. Şimdi, e, bu prensip var burada arkadaşlar. Burada gerçekten bu prensip çok kıymetli. Çöp girerse sizin sonucunuzda da çöp çıkar arkadaşlar. Amacımız önceki aşamada bu keşfettiğimiz ham veriyi modelleme algoritmalarının, makine öğrenmesi algoritmalarının yiyebileceği temiz, tutarlı ve anlamlı bir formata getirmek arkadaşlar. Felsefemiz ne? Ham madeni parlak bir mücevhere dönüştür. Sonra da işleyeceğiz zaten. Şimdi buradaki ana görevlerimiz neler? Her birini detaylı bir şekilde eğitim içerisinde anlatıyor olacağız. Bir, veri temizleme. Senin buradaki eksik verilerini silecek misin, dolduracak mısın? Hatalı verileri nasıl düzelteceksin? Aykırı değerleri yöneteceksin. Bunları yapmamız lazım. İki, özellik mühendisliği. Feature engineering diye geçer arkadaşlar. Mevcut verilerden yeni, daha anlamlı özellikler yaratmak. Yani borç gelir oranı gibi özellikleri yaratmanız gerekiyor. Bu model performansını en çok etkileyen yaratıcı adım arkadaşlar. Bu, bu size kalmış bir süreç aslında. Bunu sizin güzel yapmanız lazım. Sonra üçüncü aşamada, üçüncü görevde veri dönüştürme. Kategorik verileri sayısal formata çevirmeniz gerekiyor. Makinenin anlayacağı formata çevirme aşaması gibi düşünebilirsiniz. İşte buna one hot encoding işlemleri vesaire örnek olarak verilebilir. Ya da sayısal verileri ölçeklendirme arkadaşlar. Normalizasyon dediğimiz süreç. Bunları yapmanız lazım. Bunlara detaylı tekrardan gireceğiz. Ee, sadece ben ne yapacağız, biz burada ne yaşayacağız kısmını not alabilin diye söylüyorum. Sonra veri birleştirme kısmımız var. Farklı kaynaklardan gelen tabloları birleştireceğiz ve verileri formatlayacağız arkadaşlar. Algoritmanın beklediği son formata buradaki verileri getireceğiz. Kendi örneğimize bakalım hemen hızlı bir şekilde. Ben kredi skoru tahmininde gelir sütunundaki eksik verileri medyan ile mesela doldurdum diyelim. Yaş sütunundaki negatif değerleri sildim. Toplam borç, aylık gelir sütunlarını kaldırarak borç yükü oranı adında yeni bir özellik Ee, ya da kaldırarak değil de hani kullanarak diyebiliriz, hatta daha mantıklı olur. Borç yükü oranı gibi bir özellik ek- ekledim diyelim.
Medeni hal gibi kategorik sütunu ben One-Hot Encoder'la sayısal bir formata getirdim ve tüm sayısal sütunları standart scaler ile ölçeklendirdim. Bitti. Bu aşamamız bu kadar. Devam edelim. Bir sonraki aşamamıza. Bu aşama projenin en havalı kısmı arkadaşlar. Modelleme aşaması, dördüncü aşama. Artık temiz verimizle tahmin yapacak modelleri inşa etmeye başlayabiliriz. Şimdi buradaki felsefe de şu: doğru iş için doğru aracı seç ve ayarla. Şimdi evet, ben bir makine öğrenmesi algoritması kullanacağım. Gerçekten çok e, işin kaliteli bir süreci. Bu arada görseli ilerletmeyi ufaktan unutmuşum ama önemli değil. Sizler e, zaten notları ve konuşmayı dinliyorsunuz. Şimdi makine öğrenmesi algoritmaları deniz derya arkadaşlar. Bizim bu e, kısımda gerçekten seçeceğimiz doğru makine öğrenmesi algoritması çok çok doğru sonuçları verdirecek bize. Şimdi ana görevimiz şu. Modelleme tekniğini seçmeniz lazım. İşte bir probleme uygun bir ya da birden fazla algoritmayı seçmeniz lazım. İşte lineer regresyon olabilir. Buradaki olanlardan söyleyeyim. XGBoost olabilir. Karar ağaçları olabilir. Artık neyse. Genellikle basit bir modelle, bir baseline'la başlarız biz. Sonra test tasarımı oluştururuz. Modelin performansını biz objektif bir şekilde ölçmek için veriyi eğitim ve test dataları, train ve test setlerine ayırırız. Modeli inşa ederiz. Bu seçmiş olduğumuz algoritmayı eğitim verisi üzerinde eğitiriz. Ve son olarak modeli değerlendiririz. İlk değerlendirme aşamamız. Modelin eğitim ve test verisi e, setleri üzerindeki teknik performansını ölçeriz. Yani metriklerle bunu ölçeriz arkadaşlar. Neyi ölçüyoruz mesela? Gerçekten yüzde kaç doğrulukla bu modelim tahmin ediyor? İşte benim modelim tahminlemeyi yaptığında ne kadar sapmaya sahip gibi gibi aslında yapılar arkadaşlar. Kendi örneğimize bakalım, hemen söyleyeyim buradaki örnekte. Ben baseline model olarak bir lineer regresyon algoritmasını kullandım diyelim. Daha sonra performansı karşılaştırmak amacıyla bir Random Forest Regression ve XGBoost modellerini de eğittim. Verimi seksen, yüzde sekseni eğitim, yüzde yirmisi test olacak şekilde ayırdım. Ve modelleri işte mean absolute error, ortalama mutlak hata metriğiyle karşılaştırdım. Ortalama mutlak hata metriği de şeyi söylüyor bana. Benim tahmin ettiğim cevapla gerçekte var olan cevap arasında ortalama kaç birim saptı bu arkadaş? Bunu belirlemiş o. Tamam.
Ve sonraki aşamamızda, beşinci aşamamızda bizim değerlendirme aşamamız arkadaşlar. Şimdi modelimiz teknik olarak harika görünebilir. Ama en önemli soruyu cevaplıyor mu? Yani başlangıçta belirlediğimiz iş hedefine biz şu an ulaştık mı? İşte bu aşama teknik sonuçları iş diline çevirme ve projenin kaderini belirleme aşaması gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Felsefesi de şu: rakamlar arasındaki iş değerini anla. Mantıken felsefemiz bu olacak arkadaşlar. Şimdi buradaki ana görevlerimiz neler? Bir, sonuçları iş başarı kriterine göre değerlendir. Yani model tahminleri başlangıçtaki K P I'ları işte ne kadar karşılıyor? İşte batık kredi oranını yüzde beş azaltıyor mu mesela? Yani bu tahminleme kısmı. Bir simülasyon veya bir senaryo analizi burada yapabilirsiniz. Gerçekten karşılıyor muyum? İki, süreci gözden geçirme aşaması. Proje boyunca atladığım bir şey var mı? Yanlış bir varsayımda biz gerçekten bulunduk mu? Bunu bir kontrol etmek. Ve son göreviniz bu aşamada sonraki adımlara karar verme olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Model yeterince iyi mi? Şimdi e, gerçekten iyiyse dağıtıma hazır mı? Yoksa daha fazla veri ve özellik mühendisliği için ilk aşamalara geri mi dönmeliyiz? Bunun bir kararını vermeniz lazım. Şimdi burada kendi örneğimizde de olaya bir bakalım isterseniz. Ben XGBoost modelimiz test setinde en düşük işte mean absolute error'u verdi diyelim. Modelimiz tahminlere göre kredi verilseydi batık kredi oranını teorik olarak yüzde on iki azaltacağını hesapladık. Bu aslında bizim yüzde onluk hedefimizin üzerinde. Şahane. Kararımız ne? Model dağıtıma geçmek için yeterince iyi. Onay verdik, devam. Yani vermeseydik geriye dönecektik ve düzeltmeler yapmaya devam edecektik. Yani bir önceki aşamaları tekrarlayacaktık. Ama biz onay verdiğini varsayalım. Zaten onay vermediği durumda döneceğiniz yer belli arkadaşlar. Şimdi bizim elimizdeki modelin bir Jupyter Notebook olabilir veya bilgisayarınızda duran herhangi bir dosya olabilir. Bu konumdayken kimseye hiçbir faydası yok arkadaşlar. Benim modelimin hiç kimseye hiçbir faydası yok. Değer yaratması için canlıya alınması, yani son kullanıcıların, end user'ların veya sistemlerin erişimine açılması gerekir arkadaşlar. Modeli hayata geçireceğiz. Felsefemiz burada bu. Şimdi dağıtım şekli projeye göre çok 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 farklı şekillerde olabiliyor arkadaşlar. Mesela basit raporlama. Sadece bir rapor oluşturup yönetime sunmak olabiliyor. Bir A P I servisi olabiliyor. Modellerin tahminlerini sunan bir web servisi yazabiliyorsunuz. Diğer yazılımlar bu A P I'ye istek atarak tahmin alabiliyor. En yaygın yöntem de bu bu arada arkadaşlar. İşte interaktif bir web arayüzü, bir dashboard e, kullanabilirsiniz. İşte kullanıcıların kendi verilerini girip anında skor tahmini alabildiği bir arayüz olabilir. İşte burada Streamlit, Flask gibi yapıları kullanabilirsiniz. Bir diğeri ise veri tabanına entegrasyon olabilir. İşte modelin tahminleri düzenli olarak bir veri, ta-, e, veri tabanındaki tabloya yazabilir arkadaşlar. Buradaki görevlerimiz ne hocam kısmına bakacak olursak bir dağıtım planı yapmak. Arkadaşlar nasıl, nereye ve kimin sorumluluğunda bunu dağıtacaksınız? Çok kıymetli bir e, süreç bu da. Yine ikinci tarafta izleme ve bakım planını yapmanız lazım. Model canlıya alındıktan sonra performansını sürekli incelemeniz, izlemeniz lazım arkadaşlar. Veri yapısı zamanla değişebilir. Buna data drift diyoruz arkadaşlar. Ve modelin aslında burada performansını düşürebilir. İşte bu durumda modelin yeniden eğitilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani duruma göre hizalanacaksınız. Proje son raporunu üretmeniz lazım. Tüm süreci, öğrenimleri ve sonuçları özetleyen nihai bir rapor üretin. Bakın bireysel de çalışıyorsanız yapın bunları gerçekten. Sonra da projenin değerlendirilmesi aşaması. Biz bu projeden ne öğrendik? Daha iyi bir şekilde neyin yapabilirdik arkadaşlar? Bunu da yaptıktan sonra aslında bir proje bitmiş oluyor sevgili dostlar. Zor, farkındayım ama kolay olan her bir şey olsaydı herkes yapardı. Şimdi gördüğümüz gibi CRISP-D M altı adımdan oluşan doğrusal bir süreç değil, yaşayan, nefes alan bir döngü arkadaşlar. Modelleme aşamasında sonuçlar kötüyse yeni özellikler yaratmak için veri hazırlamaya geri dönebilirsiniz. Veri hazırlamada ihtiyacınız olan bir verinin eksik olduğunu fark ederseniz veri anlaşılması kısmına geri tekrardan dönebilirsiniz. Data tarafında tekrardan düzenleme yapabilirsiniz. Değerlendirme aşamasında modelin iş hedefini karşılamadığını görürseniz belki en başa işin anlaşılması kısmına dönüp işte hedefi ve problemi veya problemi yeniden tanımlamanız gerekebilir. Aslında bu esneklik CRISP-D M'in en büyük gücü arkadaşlar. O size katı kurallar koymuyor aslında. Başarılı bir proje için kanıtlanmış bir iskelet, bir çerçeve sunuyor. İşte biz bu eğitimde yapacağımız bütün projelerde bilinçli ya da bilinçsiz olarak bu adımları takip edeceğiz arkadaşlar. Ben olabildiğince bilinçli olmasını sağlamaya çalışacağım ama olabildiğince bu adımları biz istemesek de yapmaya süreç içinde başlayacağız arkadaşlar. Ve ben bu eğitim içerisinde sizlere bunları zorunlu bir şekilde gösteriyor olacağım. Yani siz aslında bu eğitimi bitirdiğinizde refleksif bir şekilde bunları öğrenmiş olacaksınız. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Uzun uzun konuştum.
Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Sevgili dostlar, anlamadığınız, takıldığınız, kafanızı karıştıran herhangi bir yer olduysa lütfen sormaktan, bana danışmaktan çekinmeyin. Olabildiğince anlatmaya, anlaşılmaya çalışıyor olacağım. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlarım.